Hepinize merhaba arkadaşlar. Burası Kırşehir'in Boztepe ilçesi. Ve akşam ezanları şimdi bitti. Ve bu güzel bulutları sizler için videolamak istedim. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben böyle bu şekilde bulutların resimleri falan çekmeyi çok seviyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem değil mi? Ve sizlere de göstermek istedim arkadaşlar. Siz de benim gibi değişik bulutları seviyorsanız. Şu tarafta yok arkadaşlar, bakınız. Burası bizim evin arka tarafı. Evin arka tarafı bu şekilde tamamen çatılardan <laughs> oluşuyor. Ve en güzel tarafı şurada arkadaşlar. Bu şekilde tek elimle bu kadar çekebiliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sağ elim kırık. O yüzden bakar mısınız? Sanki böyle uzaklarda yangın varmış gibi duruyor ama bu tarafta güneş batıyor. Çünkü bu taraf batı. Bakar mısınız?